A B C dik üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğundan taban açıları kırk beşer derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için yüz yirmi altı kırk beş ile neyin toplamıdır? Bunu yüz yirmi altıdan kırk beşi çıkararak elde ederiz. O da seksen bir derece olmuş olur. Soruda aynı zamanda A E B E'ye eşit olarak verildiği için B A E açısının da seksen bir olması gerekiyor. Bu durumda kırk beş ile neyin top-, toplamı seksen bir olur? otuz altı. Yani alfa açısını otuz altı olarak bulmuş oluyorum. A B C bir dik üçgen olduğu için A açısı ile C açısının toplamının doksan olması lazım. otuz iki ile neyin toplamı doksan derecedir? elli sekiz. İki eşit parçaya bölersem yirmi dokuz derece olmuş olur. E B C ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşit. Burası da yirmi dokuz oldu. Şimdi bir dış açı alfa, kendisine komşu olmayan iç açılar üç tane yirmi dokuzun toplamı olduğuna göre alfa eşittir üç çarpı yirmi dokuzdan seksen yedi derece olarak elde edilmiş olur. A B C açısına A dersem A D C açısı beş A'dır. A D C beş A, A B C açısı A. Komşu iki açıortayın arasındaki geniş açı doksan artı tepe açısının yarısı olduğu için doksan artı A bölü iki eşittir beş A'dan. A bölü ikiyi sağ tarafa attığımızda dokuz A bölü iki eşittir doksan ve A açısı yirmi derece olarak bulunmuş olur. Alfa açısı sorulduğuna göre burası da yüz derece olduğu için yüz derecelik açının bütünleri seksen derece olarak bulunmuş olur. A B A E'ye eşit olduğu gibi B D D C'ye eşitmiş. Şuradaki küçük açıya A dersem D B C ikizkenar üçgen taban açıları eşit A artı yirmi olmuş olur. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan D E B açısı yirmi artı A artı yirmi yani kırk artı A'dır. A B E üçgeni de bir ikizkenar üçgen olduğu için taban açılarının eşitliğinden burası kırk artı A ise burasında kırk artı A olması gerekiyor. O halde X açısı kırk derecedir.
E B F bir dik üçgen. yetmiş dört ile on altının toplamı doksan olduğu için burası on altı, ters açılardan D E A açısı da on altı olmuş olur. A D A E'ye eşit olarak verildiği için burası da on altı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için otuz iki. Yine alfa açısı otuz iki ile doksanın toplamı olduğundan dolayı yüz yirmi iki derece olarak bulunmuş olur. Özelliği kullanarak alfa yirmi beş, buradaki açıya x dersem ve x'in toplamının doksan olduğunu söylerim. Buradan alfa artı x artı yirmi beş eşittir doksandan x açısını alfa cinsinden altmış beş eksi alfa olarak bulurum. Soru işaretli açı doksan eksi x olduğuna göre doksandan x'i yani altmış beş eksi alfayı çıkarttığımda, eksiyi içeriye dağıttığımda her bir terimin işaretini değiştireceğinden doksan eksi altmış beş yirmi beş eksi eksi artı alfadan yirmi beş artı alfa olarak elde etmiş oluruz. E D C üçgeni ikizkenar üçgen olması sebebiyle buradaki açıya x dersem taban açılarının eşitliğinden burası da x olmuş olur. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için yirmi beş artı x derece bulurum. A B A C eşit olduğu için yine B açısı yirmi beş artı x ise C açısında yirmi beş artı x olması için buranın yirmi beş olması gerekiyor. Yine taban açıların eşitliğinden burası da yirmi beş. Çünkü E A E C'ye eşit olarak verilmiş aynı zamanda. Toplamları elli. O halde alfanın ne olması lazım? yüz otuz derece olması lazım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı yani altmış. A D C bir ikizkenar üçgen. A D eşittir D C olarak verilmiş. Tepe açısı altmış olan ikizkenar üçgen nedir? Eşkenar üçgendir. Burası da altmış olur o halde. Alfa yetmiş ile yirminin toplamı olduğundan dolayı doksan derece olarak elde edilmiş olur. Dokuzuncu soruyu çember yardımıyla çok rahatlıkla çözebiliriz. O yüzden çemberle ilgili bilmemiz gereken birkaç basit özelliği görelim.
Sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu kümeye biz ne diyoruz? Çember diyoruz. Başlangıç noktaları eşit olan eşit uzunluktaki doğru parçaların uç noktaları bir çember üzerindedir diyebiliriz. O merkez olmak üzere köşesi çemberin merkezi olan açıya merkez açı, köşesi çember üzerinde olan açıya çevre açı denir. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani buradaki yayın ölçüsü alfadır. Çevre açı ise gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olduğundan gördüğü yay iki alfadır. Merkez açı da yine gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğu için iki alfa olmuş oluyor. Demek ki aynı yayı gören merkez açı çevre açının iki katıdır. B noktası ortak köşe olmak üzere B A, B C ve B D doğru parçaları birbirine eşit olarak verildiğinden A, C ve D noktalarından bir çember geçer diyebiliriz. Bu durumda D A C açısı bir çevre açı, C B D açısı da merkez açı olmuş olur. Çevre açı yirmi beş ise gördüğü yay elli derece, merkez açı da gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğu için elli derece olarak elde edilmiş olur. Bu soruda da özelliği kullanırsak komşu iki açıortayın arasındaki geniş açı doksan artı tepe açısının yarısı, doksana yirmi eklersem yüz on derece olarak elde etmiş olurum. Yine özellik sorusu. Bir iç açıortay bir dış açıortayın arasındaki açı tepe açısının yarısı olduğu için A açısı elli dört derecedir. İki dış açıortayın arasındaki dar açı da doksan artı doksan eksi tepe açısının yarısı olduğu için buradan A bölü iki eşittir kırktan A açısını seksen derece olarak elde etmiş olurum.